Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Evet, Ubisoft bu sefer mega indirimlerden önce davranmış. Bu seferlik bir günlük bir öncelik, e, yapmışlar. Çünkü hep mega indirimlerden sonra başlarlardı. O bilmiyorum, satışlarını bence etkiliyordur. Mega indirimlerdeki, e, teklifler çünkü bayağı iyi oluyordu. E, şimdi burada da bir Legend yirmi iki isimli kod var. Bu kod, e, gerçekten ismine yakışır, böyle efsane bir indirim sağlıyor arkadaşlar ve e, birazdan sepette kullandığımız bu kodu nasıl kullanacağız, ne kadar bir meblağda kullanacağız, ne kadar indirim yapıyor, bundan bahsedeceğim dostlar. E, açıkça söylemek gerekirse şu anki indirim, e, hemen hemen yakın zamanlardaki fiyatların hepsi, e, bu indirimde gözüküyor ve, e, bu kodla beraber, e, bence, e, forward indirimlerinden sonraki en iyi indirimi olabilir Ubisoft'un. Forward indirimlerini hatırlar, hatırlayanlar vardır belki. Ben kütüphanenin yüzde doksanını satın almıştım. Öyle bir indirim çünkü görmedim. Bir daha da göreceğimi düşünmeyerekten, umarım ki görürüz ama, e, emin olmadığım için öyle bir şeyden ben yüzde doksanını aldım. Çünkü, e, yüzde seksen, şey, seksen T L'lik bir sepet hazırlıyordunuz. Forward kodunu kullandığınızda altmış T L indirim alıyordunuz. Yani yirmi T L'ye üç dört tane oyundan oluşturduğunuz mesela şeyi, e, sepeti çok mükemmel fiyatlara alabiliyordunuz. Ben açıkçası altı sepet mi ne ku-, yapmıştım. Dediğim gibi yani kütüphanenin çoğunu aldım. Şu an yeni çıkan oyunlar dışında, e, <laughs> bütün Ubisoft kütüphanesi var herhalde. E, bu şeyle de benim gibi yapanlarınız varsa eğer bu Forward şey, Legend koduyla da belki de geri kalanını tamamlayabilirsiniz. Tabii mega indirimleri de görmek lazım. Önce, e, onun için dostlar, e, hazır mega indirimler de çok yakın. Hem bu indirimlere bakın, hem burada sepetinizi hazırlayın, hem de, e, mega indirimler geldiğinde mega indirimlerde sepetinizi hazırlayıp karşılaştırın. En uygun hangisi ise onu alırsınız dostlar. Birazdan, e, indirimlere de bakacağız ama bakalım Legend yirmi iki kodunu nasıl kullanıyoruz? Ne kadar bir, e, sepet hazırlamamız lazım? Ben örnek bir sepet hazırladım buraya. Gördüğünüz gibi, e, Valhalla'nın Dawn of Ragnarok, e, D L C'si var. Anno oyunu var ve onun da sezon bir, e, pası var. Yani, e, sezon pası var birinci sezonunun. E, Bu tabii ki hani sadece böyle, e, yaklaşık bir rakam yapmak için bunu böyle kullandım. Siz kendi sepetlerinizi uygulayabilirsiniz. Yapma, ama yapmanız gereken, yani dikkat etmeniz gereken şey on beş euroyu geçmesi. Yani bunu da yaklaşık iki yüz elli T L, yani yuvarlak hesap iki yüz elli T L yapmışlar. Yani sepetinizin tutarı iki yüz elli T L'yi geçecek ki bu Legend yirmi iki kodunu kullanabilirsiniz dostlar. Legend yirmi ikiyi de kullandığınız zaman size yuvarlak hesap, onu da yuvarlamışlar, yüz altmış T L'lik bir indirim yapıyor. Yani ne oldu? Ben indirimli halleriyle eklediğim oyunların tutarı iki yüz yetmiş yedi T L, yüz altmış T L'yi de uyguladık. Legend yirmi iki kodunu yüz on yedi T L'ye inmiş oldu. yüz altmış T L bayağı mükemmel bir fiyat bence. Bu hani sanki, e, mega indirimlerdeki bir kuponmuş gibi, e, değerlendirebiliriz. Hatta, e, bundan önceki, e, Epic Games sepet kuponu vardı. Bir kere uygulandı o. Deneme amaçlı öyle bir şey yaptılar o zaman. Nasıl tutuyor, ne kadar, e, geçerli olacak, herkes değerlendirecek mi, bizi ne kadar zorlayacak diye herhalde büyük ihtimalle bir deneme yaptılar. Orada da yüz otuz T L'ydi mesela, e, kuponun değeri. Burada da daha da, daha da fazla. Bu da bize gösteriyor ki Epic Games de böyle bir şey yapabilir. Yani buna yakın bir şey yapacaktır diye tahmin ediyorum dostlar. Evet, Legend kodunu böyle kullanıyoruz. Bayağı uygun oluyor bence. Yani iki yüz elli T L'lik bir oyun da alsanız, e, ne bileyim bir oyunun Gold versiyonunu falan da alsanız ya da Ulti-, Ultimate alamıyorsunuz, pardon onu sö-, e, söylemiştim. E, Ultimate dışındaki bütün versiyonları alıyorsunuz hemen hemen. Çünkü diğer oyunlara da baktım. Mesela, e, Far Cry'a baktım. Valhalla'ya bakmadım mesela. Bir de Val-, Valhalla'ya bakalım. Mesela örnek olsun. Onu da göstermiş olayım sizlere dostlar. E, Deluxe paketinde şu kapansın. Mesela indirim var. Ragnarok paketinde var mı? Ona bakalım. O da yeni bir paket çünkü. Onda bile indirim var. Ama Complete'de büyük ihtimalle indirim olmayacak. Evet. Bunda da aynı. Şey, Complete ve Ultimate, e, paketlerde niyeyse bu indirimlerde, e, bu paketlere indirim yapmamışlar. Ama Ragnarok versiyonunun üstüne mesela iki yüz elli T L'ye tamamlamasını sağlayacak bir oyun koyarsınız. Yine çok uygun fiyata gelmiş olur. E, Ragnarok D L C'si ile beraber Valhalla. Dostlar, böyle şeyler kendi sepetlerinizi uygulayabilirsiniz. Şimdi fiyatlara gelecek olursak, e, Assassin's Creed Valhalla yüz yedi T L, Far Cry yüz otuz dört T L. Bunlar hep, e, bu dönemler indirimler olduğu zamanlardaki fiyatları. E, Anno mesela bin sekiz yüz, o da seksen sekiz seksen dokuz T L civarlarına iniyordu. Riders Republic yeni oyunları, o da iniyor bu fiyatlara. E, Rainbow Six Siege Deluxe her zamanki fiyatı otuz, şey, kırk dört T L. E, <laughs> Watch Dogs Legion. E, komik geliyor bu oyun bana artık.
E, Breakpoint'i görüyorum, yüz on iki T L'ye inmiş. E, Six Extraction, Rainbow Six Extraction çok tutulmadı sanırım. E, Rainbow Six. E, Deluxe versiyonu bir de buradaki normal versiyonunu yazsalar, bir de böyle oyunları bir de sanki, e, buraya bunları koyup önce onları kakalarım gibi düşünüyor mu bilmiyorum. E, Ubisoft ama normal oyunu da seksen dokuz T L'ye inmiş. Mesela yani böyle oyunlar da bulunup mesela seksen dokuz T L, Anno seksen sekiz, bir, bir üstüne başka oyun da eklediniz. üç oyunu işte iki yüz yetmiş iki yüz seksen T L yaptınız diyelim. yüz altmış T L'sini indirip yüz yirmi T L'ye bir şey de alabilirsiniz mesela. Öyle bir şey de olabilir. Ee, Shop Now diyelim. Bakalım genel olarak indirimler nasıl? Ne gibi fiyatlar var bunların dışında? Odyssey'i de görüyorum. All Gold paketi yüz on iki T L'ymiş. Ee, evet, bunları görmüştük zaten. Breakpoint'in, ha, o yüz on iki T L olan yukarıdaki demek ki şeydi. Ee, bir üst paketiydi. Gold olabilir. Gördüğünüz gibi normal işte Ultimate, e, Breakpoint'in Ultimate yine paketleri indirimde değil. Yani Ultimate ve Complete paketleri, e, hemen hemen hepsini indirime sokmamışlar. Ama kod kullanabiliyor musunuz? Kullanabilirsiniz tabii ki ama çok da avantajlı olmayacaktır. Mesela bakın Odyssey'in bile Ultimate versiyonunu kod kullandırmamışlar. Güzel tarafı bunun, güzel tarafı arkadaşlar, Epic indirimlerinde, e, D L C'lere şey, e, kupon kullanamıyoruz. Büyük ihtimalle yine aynı olacaktır. Ama, e, bunu hiçbir zaman ben Ubisoft'un ayırdığını görmedim. D L C kullanır, kullanamazsın, yok oyuna kullanırsın, şuna kullan, buna kullanma. Hiçbir zaman ayırmamıştır. E, burada D L C olsun, e, herhangi bir sezon pas olsun, herhangi bir oyun olsun, hiç fark etmiyor. Herhangi bir paket olsun, hepsine kullanabiliyorsunuz. İsterseniz indirimsiz şeylere de kullanabiliyorsunuz ama tabii ki dediğim gibi mantıksız. Mesela bakın Rainbow Six Siege gibi bir oyun ya da bu fiyatlarda bir oyunla bunu birleştirip bir şeyler yapabilirsiniz. yirmi beş T L, yirmi altı T L civarında bir şey var mı ona bakalım mesela. Ee, Breakpoint yine. Anno Collection varmış doksan T L mesela. Bu doksan T L civarlarında Anno ile bunların hepsini birleştirirsek mesela doksan, iki yüz yetmiş yapar. Mesela üç tane oyun birleştirdik. yüz altmış T L'yi kullandık. Ne oldu? Ee, yüz on T L mesela. iki yüz yetmiş tabii. yüz on T L üç tane oyun getirebiliyorsunuz mesela. on T L çok azmış. Bakıyorum öyle de size de yani örnek olsun diye. Mesela Black Flag herhangi bir büyük oyunun üzerine, üzerine koyulabilir. Hem de Black Flag de sahibi olmuş olursunuz gibi gibi. Yani böyle sepetlerinizi kendiniz oluşturabilirsiniz dostlar. Ve ben iki yüz elli T L tamamlamadan kastım en ucuz fiyatı ödemeniz açısından. Yani iki yüz elli T L, e, civarında bir sepet yaptığınız zaman en uygun fiyatı ödemiş olacaksınız. E, Legend kodunu kullandığınız zaman ve fiyatlar baya baya güzel fiyatlar. Büyük ihtimalle de, e, Epic, Epic Games'in mega indirimlerinde de bu fiyatları göreceğiz dostlar. O da, e, yakında zaten Perşembe günü bir iki gün içinde, e, görmüş olacağız. E, onu da tabii yani videosunu hazırladığım zaman büyük ihtimalle, e, Perşembe akşamına yetişmezse de Cuma, e, büyük ihtimalle, e, yayında olacak ve mega indirimlerin videosu da oradaki fiyatları da göreceğiz ve kupon, e, kullanımını da eğer gel-, gelecekse eğer, umarım ki gelecek, onunla ilgili çünkü hiçbir haber vermediler. Umarım geldiğinde, e, kuponda onun da bilgilerini yine videoda görmüş olursunuz dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, bu da böyle bir şeydi. Dediğim gibi, e, burada benim gibi sepetinizi ayarlayın. E, yarınki forward şey, yarınki mega indirimler başladığında oradaki de sepeti ayarlayıp aynı sepette, e, tabii ki yani D L C'leri oradan yine alamazsanız sıkıntı olacaktır ama, e, yakın fiyatları nasıl, e, olacağını, e, karşılaştırmalı olarak görebilirsiniz dostlar. Bu da bize, e, tabii ki oyuncular için çok güzel bir şey. Farklı, e, indirimler, farklı seçenekler bize her zaman, e, oyunculara yarar. Oyuncuların daha karlı olmasını sağlar böyle şeyler dostlar. E, bence daha fazla olmalı. Daha fazla teşvik edelim <laughs> böyle şeyleri. Daha fazla, daha fazla. Evet dostlar, keyif, umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Başka bir indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.